Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hava biraz rüzgarlı. Yakından konuşmaya çalışıyorum kameraya. İneklerle bugün yine meradayız. Onu göstereceğim. Danalarla inekler birlikte yaylıyor artık. Süt oranı bittiği için karıştırdık. Hem de artık sağım olayı bitti yani. Çünkü anne karnında danalar canlanmaya başlayınca sağım olayı bitti. Onları göstereceğim. Ondan sonra da şöyle bir otlarken çekelim yine hayvanları. Otlar kurudu. Yakın bir zamanda göçmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Onlardan bahsedeceğiz. Siz de bu sırada kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kasım ayındayız. Hala hayvanlar merada gördüğünüz gibi. Şöyle yüksek bir bölgedeyiz. İnekler otluyor. Fazla da uzağa göndermek istemedik. Dediğimiz gibi hani bu havaları kurt sever. Hafif bir rüzgar var, tatlı rüzgar. Yağmur yağmadığı için hayvanlar bayağı zor durumda kalıyor. Otlar, mesela şu otlar arkadaşlar yumuşuyor. Arası yeşilleniyor. Hayvanlar onu normalde çok seviyor yağmurdan sonra ama yağmur yağmadığı için bayağı bir zor durumda kaldı hayvanlar da. O yüzden bakalım ne olacak. Hayırlısı inşallah bereketli bir yağış olacağını umuyoruz İlerleyen zamanlarda ama kuraklık çok kötü yani. O yüzden de göç zamanı artık inekleri ahıra kapatma zamanı yaklaşıyor. Bakalım arkadaşlar ne durumda olacak. Şöyle bir döndürelim bunları geri. O tarafa doğru yayılsın. Hem suyunu içsinler evlerinde. Hadi bakalım. Küçük danalar da burada arkadaşlar. Böyle annelerin yanında otluyorlar artık. Yani artık alışması lazım. Onların da büyüklerle mera hayvancılığına uyum sağlayacaklar. Bakalım ilerleyen zamanlarda zaten güzel olanları mesela bunları damızlık yapmayı düşünüyorum. Seneye çok güzel olacağını düşünüyorum. Fakat arkadaşlar çok fena bir rüzgar var. Sesim anlaşılmayacağı için video çekemiyorum. Kapatacağım biraz kamerayı. Bakalım. Birazdan açarım.
Evet arkadaşlar. Şimdi inekler merada. Hava şartları kötü olduğu için rüzgardan fazla bir video çekemiyoruz. Bu geçenki aldığımız sılaç çürümeye başlamıştı. O yüzden danalara vermedik. Rasyonu o yüzden kestik. Şöyle yakından gösteren çürüdü. Tavuklar yiyecek mi bakalım. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Geliyorlar. İçindeki mısır tanelerini belki yerler. Şurayı deş. Şimdi geçen gün bir arkadaşımız sormuş. Videonun altına yorum yapmış. Kaç tane tavuk var? Neyle besliyorsun? Kaç yumurta alıyorsun gibi. Arkadaşlar öncelikle tavuklara biz yumurta yemi vermiyoruz yaylada. Şöyle yakından konuşayım. Tavuklara yumurta ve yem vermiyoruz yaylada. Kendi otluyor. Böyle bulduklarını yiyor. Bizim meyve artıklarını, domateslerin şeylerini veriyoruz. Buğday veriyoruz. Yakın çevremizde buğday olursa onlardan veriyoruz. Kışın da tosunların besi yemini veriyoruz. Sulandırıyor. Onu yiyorlar yani. Aynı şekilde. Kışın çünkü çok şey olmuyor. Ama burada geziyorlar böyle. Kışın da dediğim gibi besi yem veriyoruz. Yumurta olayı da zaten şu küçükler, siyahlar ben sürekli alıyorum. 2-3 tane elime geçtikçe böyle hoşuma gidiyor. 100 lira, 200 lira neyse. Pazara gidince küçük ferik diyoruz biz. Onlardan alıyorum. İçine atıyorum. Şu anda diğerleri de var da. Cü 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 cü. Cü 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 cü. İçine atıyorum böyle. Yumurtluyorlar. Yumurtlamayla belirli bölgeleri var. Cü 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 cü. Belirli bölgeleri var. Oralara yapıyorlar. Gidip en son alıyoruz işte 5-10 neyse günlük yumurtluyorlar. Bazen köpeklere kaptırıyoruz. Bazen bir şeyler yiyor ama şu iki horozu da yeni aldım. Geçen gösterdim. Bunlar bak yanaşamıyor. Cü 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 cü. Bir 15 kadar tavuk var. Hoşuma gidiyor yani böyle köy yumurtası. Deşiyorlar ha iyice. Hava şartları da kötüleşti. Şimdi rüzgar var. Karlı. O yüzden video çekemiyoruz fazla. Arkadaşlar da kusura bakmasın. Birazdan hayvanlar gelecek, onları çekeriz yine. Zaten dana inek hep karışık artık. Süt olayı bitti. Rüzgar var. Şimdi kamerayı kapatalım. Ses düzgün çıkmayabilir.
Tanalar yok da gelmedi oradan. Şurada iki çuval ortada. Geliyorlar bak. Suyu azaltmışlar baya. Yaylada inşallah yağış olacak arkadaşlar. Yağış olursa bak bu düveler yavaş yavaş indirdi. Yani o yüzden bu yıl inşallah hepsini boğanın yavrusunu alabilmek için bakalım. Toplayarak geliyorlar. Ama hava çok kötü. Felaket rüzgar var. Kamerayı rüzgardan korumaya çalışıyorum şöyle. Kendimi arka tarafa alıp. Gel oğlum gel. Suyunu iç gel. O taraftan geliyor rüzgar şöyle. Amacımız aslında arkadaşlar. Şimdi Angus ya da Şarole boğa bulup bu montofon ineğini çoğaltmak istiyorum. Fakat hepsi bir anda olmuyor. Onlardan da bahsedelim biraz. Bu inekler araziye çok güzel uyum sağlıyor. Bakalım yani ilerleyen zamanlarda ne olacak, ülkenin durumu ne olacak, hayvancılık piyasası ne olacak hiçbirini bilmiyoruz ama biz yine kendi işini herkes yapmaya çalıştığında daha iyi olacağına inanıyoruz. Arkadan felaket yağmur ve rüzgar vuruyor arkadaşlar. O yüzden kamerayı her an kapatabilirim. Şöyle çevirdiğimde çok rüzgar sesi gelecek. Bunlar da kurbanlıklar. Kurbanlıklar tüylenmeye başladı tabi bu arada. Köye gidip bunlara bir vitamin aşıları hep yapılacak. Parazit aşıları, iç dış. Hepsi yapılıp ondan sonra kışa hazırlanması lazım arkadaşlar. Şöyle kamerayı da silelim. Yoksa durum pek iyi değil yani. <laughs> Tüyler karışıyor ya, parazit zayıflatır hayvanları. Bu yağmur iyi olacak inşallah. Çünkü otların yumuşamasına sebep olursa yaylım güzel olur. Suyu içti, tekrar gidecekler bak. Tuz istiyor biraz da gerçi de.
Rüzgar bu taraftan esince hayvanlar da suyu içince oraya bir otlama merakı geldi. Şimdi suyu işte. Ot da hafif yumuşayacak. Gelenler yukarıdan tekrar su içiyor. Bu tarafa otlamaya geçiyor. Biraz bir grip <laughs> olduk yani soğukta da. Şimdi ot arkadaşlar yumuşadı mı yağmurdan sonra hayvan onu sever bu aylarda. Şu an Kasım ayındayız. Onu söyleyelim. Bu videoları her zaman söyleriz. İlerleyen zamanlarda yükleyeceğiz de. Artık istesek de istemesek de yaylanın göç zamanı geldi diyebiliriz. Bakalım. Hayvanlar o tarafa doğru gidiyor. Ha! Ne oluyor oğlum? Gel! Gel buraya! Rüzgarda fırtına da sırtını verdi. Yaylım açılıp gidecek. Yayladan uzaklaşacak. Gel buraya! Evin önünde durun gel. Bunların önünü bir açtık mı şimdi tutamazdık. Yürü! Ha! Yaylayı fırtına saracak herhalde ha. Kar yağmasa bari. Çünkü rüzgar bir taraftan. Şuradan ayda döndürelim. Gel buraya. Gel. Bu yaylanın da zorluklarından birisi arkadaşlar. Fırtına, kar, yağmur dinlemeden, işleri aksatmadan devam etmek zorundasınız hayvancılıkta, mera hayvancılığında. Özellikle bu havalarda kurt daha çok yaklaşır. Gözlerini ıraklaştırmamak lazım. Sis hemen gelebilir aniden. Yürü kızım. Yürü. Gel. Şşş. Dönme bu tarafa. Rüzgar karşıdan esince bu tarafa dönüyorlar bilerek. Bir dönerse kaçırırsak bir daha tutamayız. Babam da danalar toplamaya gitti. Ona bakacağız birazdan. Danalar tam mı? Onların sayımını yapacağız. Boğa oradaki ineklerin yakınındaydı, ona kaçtı. İçeride bunu almış. Bakacağız.
Şimdi dönemiyorum arkamı. Şöyle rüzgar geliyor. O yüzden rüzgar sesiyle de sizi şey yapmak istemiyorum. Kapatayım bari kamerayı. Bak. Bunlar öyle yağmurda yayılırken biz devam edelim. Evet arkadaşlar. Yukarıya geldim. Diğer bir parça inek vardı, onları döndürmek için. Yağmur öyle bir hızlandı ki. Biraz çukur yerdeyim, ıhtı yerde. Hayvanlar yağmur çok hoşuna gidiyor bak. Yumuşadı otun tipi otluyor. Yoruldum bayağı bir ya, yukarı çıktım. Normalde hani burası bizim eve uzak değil. Yayılmasına izin veririz. Fakat havalar soğuduğu için gece dediğim gibi kurt olay olur. Aç kalır. Normalde büyükbaşa çok yanaşamaz ama ne olacağı belli olmaz. İşi şansa bırakmamak lazım. Karnı doyunca kendi gelir normalde bunlar da. Şöyle eve doğru biraz daha yaklaştırayım. Hadi yavaş yavaş. Şöyle kamerayı da silelim. Gel. Bu da buraya kaçmış gelmiş evde. Şuna bak ya. Buraya otlamaya gelmiş. Evdekinden çok mu seviyor burayı anlamadım ki. Birkaç kişi baktı arkadaşlar. Bu olayla ilgili de bir şeyler söyleyeyim. Anlaşamadık fiyat konusunda. Piyasa durgun diyorlar. Bilmiyorum. Öyle söylediler. Gelenler diyeyim yani, isteyenler. O yüzden dedik, tamam abi kalsın o zaman, çünkü benim zaten boğalık hayvanım yok. Ben bu hayvanı sattığım zaman boğalık hayvan istediğimde de çok uygun almayacağım zaten. Yani o zaman bize piyasa durgun demiyorlar. Kimse. Kalsın yani. Hem hayvanımın içine uygun. Araziye uygun. Yapacak bir şey yok. Ne zaman ki uygun fiyat veren olur bize, o zaman olur. Yoksa bizim hayvanımızın şeyi belli. Kalitesi belli yani.
Simental de kendini bozmadı da hafif hafif zayıflamasa bari. Tüylenmiş bu da. Bunların hep aşıları yapılacak. Parazit aşıları. Rüzgar arkadan vuruyor ya, nasıl otluyorlar. Yürü oğlum. Gel. <laughs> Lan bize bak bak. Gel. <laughs> İtine oynuyor. Suyunu iç, içeri gir. Vurur da düşürür seni. Vurur da düşürür seni. Tık içeri. Suyunu içen yerini bilir. Şimdi onu yemleyeceğiz. Bakalım su ne kadar kalmış. Gel oğlum gel. Bak suyu dışarı attı. İçeri aldık. Akşam samanın yemini veriyoruz. Köye gidene kadar böyle idare edecek. Diğer hayvanları da toparlıyoruz arkadaşlar. Bunlara da bakalım. Bunları budadığımız ağaçlar. İneklerden mi geldi?
Hadi geldim.
Danalar tam mı? Oradan sür. Şunlar nasıl gevşiyor. Evet arkadaşlar. Sağım olmadığı için artık zaten günün sonuna geldik. Bu hayvanlar gebe hayvanlar. Dışarıda olan oluyor yakın çevrede. Getirdik zaten, toparladık bayağı. Evet. Siz de bu sırada kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.